Rabbim, güzel Mevlam ne olur yavrum olmasın. Mevlam ne olur, ne olur yavrum olmasın, ne olur. Allah'ım.
Kayıp çocuk sizin kızınız mıydı?
Evet.
6 yaşlarında mıydı?
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım sana sığındım.
Biliyorum çok zor ama eğer gücünüz varsa teşhis için sizi alabilir miyim?
Memur bey, ben de geleceğim.
Ama...
Aması yok. O benim kardeşim. Ayrıca ben Melek ablayı da yalnız bırakamam.
Ben de gireyim memur bey, lütfen.
Peki. Hazırsanız girelim o halde.
Allah'ım sen yardım et. Ne olur olmasın.
Allah'ım! Yavrum! Kızım! Yavrum! Yavrum! Kızım! Kızım! Yavrum! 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 Kızım.
Hanımefendi sizin kızınız mı?
Değil. Benim kızım değil.
Memur bey, bu Elif değil.
O zaman şükretmelisiniz.
Bu nasıl caniliktir memur bey? Kim, nasıl yapar böyle bir şey?
Biz de bilmiyoruz ama inanın suçluları en kısa zamanda bulup adalete teslim etmek için elimizden geleni yapacağız.
Abla hadi.
Hadi abla.
Ah yavrum. Allah annesine babasına sabır versin. Ah. Yavrum, yavrum.